Merhaba arkadaşlar. Şimdi artık takım boylarını ayarlama ve artı tool offset satına, satırına takımlarımızın çaplarını ve artı boylarını girme safhasına geldik. Şimdi burada yapacağımız işlem, birinci takım için bahsediyorum. Öncelikle M D I modunda biz takım çağırmadan önce aslında alttaki sağ sol ok tuşlarıyla ilerleyelim. Tool offset satırında bizim takım geometrilerinin olduğu sayfadır. Ben daha önceden girdiğim için takımların boyları bir nolu takım, iki, üç, dört, beş, altı, yedi nolu takımların hepsinin boyu var. Ve artı çap değerleri. Yalnız burada yarıçapı girmemiz gerekiyor. Mesela kırklık tarama kafasını yirmi olarak girdim. Onluk parmak frezi takımı beş, beşlik takımı iki buçuk. Daha sonra ee, neyimiz vardı? Bakıyorum. Evet, punta matkabım üç buçuklukmuş, bir yetmiş beş. Daha sonra ee, matkabım vardı beşlik, onun iki buçuk. Kılavuzumuz vardı metrik altı, yarıçapı üç. En sonda on altılık pah e, kesicimiz vardı. Yarıçapını girdik sekiz. Şimdi bu takımların önce yarıçap değerlerini giriyoruz. Boylarını çünkü kendimiz ölçeceğiz. Yarıçapların hepsini girdim ben. Sağa doğru ilerliyorum. Burada gördüğünüz gibi takımların şekillerini girmemiz gerekiyor. Sağa doğru kaydırdığımda ok tuşlarıyla, klavyeden ok tuşlarıyla devam ediyorum. Takımı değiştiriyorum. Şimdi burada dikkat etseniz tarama kafası seçili ama alta baktığımızda tarama kafası yok. Ok tuşlarıyla, sağ sol ok tuşlarıyla hareket ettirdiğimizde devam edelim. Dikkat ettiyseniz burada fasa, boring ve artı bizim raybamız burada. Ben burada face milling seçeneğini seçiyorum. Yukarıya face milling. İki nolu takımı girmiştim. İki nolu takım parmak frezi çakısı. Parmak frezi çakısını F end olaraktan buradan seçtim. Burası iki nolu takım F end. Üç nolu takımda yine e, bizim Beşlik parmak frezi çakısıydı. iki onluktu. üç beşlik parmak frezi çakısı. Ondan sonra punta matkabımız vardı. Bunu matkap olarak girdim. Drilling. Buraya bakıyorum, drilling seçeneği. Sonra bakıyoruz. dört nolu takımımız drilling ama beş nolu takımımız beşlik e, matkap ucuydu. Bunu da drilling olarak girdim. Daha sonra da vida çekmek için metrik altı vidayı az önce yarıçapını üç girmiştim. Burada dedim ki tap, yani solid'de de taperate olarak geçiyor. Daha sonra da burada chamfer, yani pah takımımı da chamfer'dan seçerekten girdim. Şimdi kenara kayalım. Face milling burayı düzeltmiyorum. Şimdi burada bir, iki, üç gibi seçenekler olabilir tezgahınızda. Buraya baktığımızda takımın size hangi yönlü kesme yapacağına dair işlemler sunuyor. Bizim tezgahımız Z ekseni yönünde, sap kısmı burası, kesme olan kısım açık mavi olan kısım. Onun için benim takımım bu şekilde bağlayıp işlemi yapacağı için burada görüyorum bir diyerekten bana yardımcı oluyor. Ben buraya bir, iki nolu takım, üç nolu takım, dört nolu takım, punta matkabımız, beş nolu takım, altı nolu takım, yedi nolu takım. Bunların hepsi dik bir şekilde çalışacağı için bir olarak girdi. Şimdi yan tarafa doğru kaydığımızda simülasyonda hangi renkleri kullanmak istiyorsak, mesela tarama kafası için lacivert seçmişim. Bunun üzerine çift tıkladığımızda mouse'la renk seçeneklerinden buradan değiştirebiliyoruz. Renk seçeneklerinden değiştirebiliyoruz. Aynen kalsın. Daha sonra mesela onluk parmak frezi çakısı yeşil, öbürü mavi. Diğerlerini yapalım isterseniz. Buraya geldim, çift tıklıyorum. Mesela bu turuncu olsun. Aşağıya geldim. Çift tıkladım buraya da. Mesela bu sarı renk olsun. yedi nolu takımımıza mı geldik? Bakayım. altı nolu takımmış. Çift tıkladım. Bu mor olsun. Diğer rengimiz de diyelim ki şu renk olsun. Renklerimizi bu şekilde seçerekten işlemimizi bitiriyoruz. Sağa doğru kaydığımızda dediğim gibi bu değerlere giriyoruz. Sadece burada dikkat etmemiz gereken husus, buradaki e, Matkap uçlarının, punta matkabı uçlarının düzgün bir şekilde girilmesi. yüz yirmi derecelik bir açısı var punta matkabının. Matkap ucu yüz on sekiz derece. Ee, kılavuzumuzda böyle bir durum yok. Buraya geldiğimizde chamfer'da en dış çapının kaç olduğunu benden istiyor. Yan tarafta zaten resimde anlaşılıyor. on altı milimetre çapında olduğu için bu değerleri burada giriyoruz. Şimdi pekala takımların normal boy ölçülerini bu şekilde nasıl girebildik? Onu anlatmak istiyorum. Evet. Şimdi takım ölçüleriyle alakalı işlemden ben çıkmam gerekiyor. Çıktık. Normalde siz jog modundaydınız. Grab'a basalım. Evet. Pozisyon. Pozisyonda duralım. Şimdi jog modundayken ben M D I'ye giriyorum. M D I kısa program yazacağım. Yine ben buraya giriyorum. Grab'a basmam gerekiyor. Burada en kötü tarafı ekranlar arası geçiş. Grab'a basıyorum. Burada kısa program yazmak için bana bir seçenek sunuyor. Ben bunları bir sileyim ekrandan. Evet. Genelde ekranımız bu şekilde gelecektir. Biz burada ne yapıyoruz? O sıfır sıfır kısa program yazma. Yan taraftan E O P Insert tuşuna basarak aşağıya indim. Burada bir nolu takımı çağıracağım. Hemen klavyeden M yanlış oldu. Ken silmek demek. T bir altta da zaten yazıyor. T bir M altı yazarak E O P Insert'e basıyorum. Reset tuşuna basa, basıp ondan sonra da yine feed rate çarkını düşürdüm ve Start butonuna reset'e basarak Start tuşuna basıyorum. Bakıyoruz şimdi tezgahımızı. Feed rate çarkını çevirerekten biraz hızlandırabilirsiniz. Çünkü takımın hizasına gelmeye çalışıyor tezgahımız. Bir konumunu ayarlıyor. Yani kendine yine bir sıfırlama yapıyor. Bir nolu takıma geliyor hizasında. Biraz yavaş girmekte fayda var. Çünkü eğitim amaçlı bu tezgah. Bu şekilde takımımızı takıyor. Evet.